Merhaba arkadaşlar, Pantolonsuz Oyuncu kanalından ben İlyas, yanımda Mustafa var. Mustafa ile birlikte Skywars'un 4 veya 5. bölümündeyiz. Like attığınızı gördüm. Yorumları da atarsanız sevinirim. Yani sevdim. Yani sevdiğinizi biliyorum ve videoya devam ediyorum. Burada blok var bu arada. Arkadaşlar like atarsanız sevinirim videoya. Daha da çok video çekeceğiz. Günler zaten hızlı geçiyor.
Bazı chestlerde aynen.
6
Alttan geldiler bize.
Adam geldi.
Alttan geldiler bize.
Evet. Gidiyorum arkadan. Hop.
Yardım, yardım, yardım. Aa, adam aşağı attım ben. Pardon. Ama ben de aşağı düşürdüm.
Düşürdüm. Vurma.
Sen mi düştün?
Vurma ki o kim vurdu? Aa, başka birisiymiş.
Sen kimi öldürüyorsun?
Hadi canım.
Allah belanı versin.
Jeffer diye birisi.
Jeffrey ben değil miyim?
Bayağı iyi. Sen de doğdun, öldün. Neyse. Bunlar galiba anladılar.
<laughs> Kokuyu alırlar.
Oo. Hep yer kızıltaş oluyor değil mi?
Aynen. Benim kitim galiba. Ya da senin.
Olabilir. O pantolon.
Pantolonsuz değilsin artık. Niye sen hep bunu demeyi düşünüyorsun? Her şeyde bir kere.
Düşürdün mü adamı?
Hayır.
Düşmemiş. Geliyorum. Sende blok var mı?
Dur şimdi bak aklıma ne geldi? Bak gel şimdi buraya. Alttan gideceğiz adamlara. Selam. Oo, hack'in iyiymiş kardeş. Hack veya makro gibi geliyor.
O Kilaro, Kilaro kesinlikle Kilaro. Arkası dönük vuruyor. Şunu keselim mi?
Kiraro keseyim.
Oha demir.
Düşün. Sen düşün ya da ben düşün.
Hah düştü. Düştü. Bak bir daha yukarıda doğdu. Niye öyle oldu?
Şurada mı lag oluyor?
Hayır galiba şey ya, itemlerini bize vermeye çalışıyor. Server. Oha adam. Adam arkacı. Arkamda.
Arkacı adam. Arkacı. Troll. <laughs>
Şerefsiz. Spider-Man bir de girmiş ya.
Arkacılar her yerde.
Donsuz. Pushed. Allah'tan küfür etmiyor.
Kapı çaldı troll.
Edemiyorsun.
Beni korur musun? Kapı çaldı.
Tamam.
Geldin mi?
Alo.
Tamam.
Hı. Neredesin? Aldın mı her şeyi?
Birkaç item var bir şeyler. Oo, o kılıcı falan sen al. Dur baltayı ben alam. Gel blok atam.
Set var mı hiç?
Bir dakika. Ateş direnci. Ha, güzelmiş. Dur kılıç kaç vuruyor? 6.25 bu 6 vuruyor. Onu bırak. Al sana ateş direnci ilaç. Al.
Set yok mu hiç?
Set. Al kafalı kal. Kafaya darbe yemiyorsun. Al bunu da al. Al al al, al onu.
Kafalık yeter ya. Tamam.
Tamam onu da giy.
Ha, ortaya. Yardır ortaya. Hop. Ha.
Adam geldi mi?
Aşağı düştüm. Blok bug oldu.
Kesiyordum adamı, ölmedi ya.
Blok bug oldu, aşağı düştüm ben.
Kaç canı var adamın? Acaba adamın kaç canı var? Öldüm ben.
Hı. Bunu alacağız.
Videoda çok kötü oynuyoruz videoda.
İki lira. Aynen ya. <laughs>
Doğru düzgün bir video görmedim. Bir tane galiba vardı düzgün videomuz.
Bu el alacağız. Sen şuradakini al.
O da alışmıştık yani. Geliyorum.
Neredesin? Ben hemen şöyle bir taktik yapıyorum.
Diamond kılıç var bende.
Tamam, ben de doğru.
Hayret bu sefer şeye denk geldi.
Ne?
Gel gel gel, ok atıyor, ok atıyor, dikkat et.
Sen kime ok atıyorsun? Adam bize gelecek baba. Bak şimdi.
Dur bekle.
Görmezlikten gelecek adam. Bak yumurtacı gençlik yap. Yok, kartopçu gençlik.
Yok mu? İtem yok mu?
Benim okum yok mu?
Hah düştü adam. Aa bir daha geldi, bir daha geldi. Aa düştü. <laughs>
<laughs> <laughs> Troll.
Bayağı iyi ya.
Hadi gel. Bu adam gelse çekemez bak.
Bakayım şurada belki blok vardır. Blok yok ya.
Bekleyelim. Bak bak şimdi sakata bak.
Bloksuz kaldık.
Baba. Hop baba. Kartopucu gençliğin gücünü göreceksin.
Ve blok it.
Al sen.
Ha. Al sana, dur şeylik atacağım.
Adama
Gel gel gel. Ayakkabılık.
ne? Bak oraya ayakkabı kafalık at.
Tamam sağ ol, aldım.
Kafalık at. Oy sok. Ana bir tane adam. Adamın ismi Anne 70. Anne 70. Yani 70 tane mi annesi var? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kimsiniz birbirinizi öldürüyorsunuz?
Orada şey yapacağız.
Bizden izin almadan.
Ha. Dur dur, bende şey var.
Chestplate yok mu ya bana? Yok. Her şeyi bana verdin sen. Bunun diamondları kalsın.
Adam gelirse söyle.
Tamam.
7.
Adam var. Adamlar geldi. Adamlar geldi. Siz nereye geliyorsunuz?
Ha, sen biraz onları oyalar, gelirlerse söyle.
Ay.
Tam.
Gelmeyin. Gelme. Adamda speed iksiri var. %80 keser yani. Speed iksirle.
Geliyorlar mı?
Bilmem ki.
Bak bende kar topu var. Onları direkt cüv cüv yapacağız, uçacaklar.
Cucu yapacağız bunları.
Aa geliyor, dur bak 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 bak. Bak bize kafaya taktı bak.
Cucu yapacağız.
Bak sen öleceksin yani.
Cucu.
Sen öleceksin. Dur arkaya bakalım dur. Oo az adam kalmış dur. Onu öldüreceğim dur. Gelirse söyle.
Evet.
Tamam.
Hadi gel la. Adam sen gel. Hadi la. Son okuma harcıyorum. Bak şu adamın arkasındakine.
Dikkat et, arkada adam var, adam var.
Arkaladılar. Arkacı gençlik.
Öldürdüm.
Arkacı gençlik niye böyle olmuş?
<laughs> Ya çok zor oldu.
Uyuz olacaksın.
Arkacı ya, sen öldün mü?
Hayır.
Ölmemişsin. Yani teke tek kalmışsın.
Bu arada direkt
Teke tek kalmışsın. Acil ye bir şeyler ye.
Kazandın. Helal olsun. Ve arkadaşlar bir tane daha, birkaç tane daha oynuyoruz. Evet, 8 dakika olmuş daha.
Ve arkadaşlar bitiyordu.
Bitirecektim az kalsın yani yanlışlıkla. Hadi.
Aa, yanlışlıkla çıktım. Bir dakika.
Dur günlük bonusumu alayım ben de.
Hemen giriyorum.
Mystery Box mu? Yok, bu değilmiş.
Hadi gir. Heh, girdi. Sen kaça kadar açık olursun?
Bilmiyorum.
Ben hemen şuna ondan sonra fight. Yanlışlıkla ok attım.
Adam geldi.
Pardon, AFK kal.
Evet ya, adam birden geldi, ben de bilmiyordum.
Aa, oha, çocuğa bak.
Kit alabiliyor muyum? Default.
Şu kitler nerede ya? Benim bir sürü kitim vardı.
İlk başta ok işareti var ya, onu ok şey yay var ya, onu alacaksın.
Hemen
Bir dakika, bende ne oldu ki? Ping mi oldu bende?
ben ortaya gidiyorum. Kılıçsız bir şekilde ortaya.
Attı beni.
Attı mı?
Attı beni, evet, video attı. Şey attı beni. Ha.
Oyunu.
Oyun attı.
Ne yapayım? Bitiriyor musun?
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Video like atarsınız, abone olursanız beni sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.